Kıymetli öğretmenlerim, Uzaktan Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda E B A üzerinden verilen çevrim içi eğitime giriş seminerinde anlatılan ve çoğu öğretmenimizin bildiği ve bazılarının belki de bilmediği fakat derslerde, özellikle uzaktan derslerde işimize yarayabilecek bazı uygulamalardan bahsedeceğim. Ee, videoya geçmeden evvel bazı öğretmenlerimiz bu seminerlere nasıl girildiğini bilmiyorlarmış ya da bu seminerlerin olduğunu dahi bilmeyen öğretmenlerimiz varmış. Bu seminerlere nasıl katılabilirsiniz? Bu seminerler E B A'nın sağladığı seminerler. mebbis üzerinden e, gerekli seminerlerin listesi dağıtılıyor ve bu her ayda veya birkaç haftada bir güncelleniyor benim bildiğim kadarıyla. Hizmet, hizmet içi eğitim sekmesi üzerinden e, ilgili, ilgilendiğiniz branşınıza veya alanınıza veya ilginize yönelik seminerlere katılıp gerekli şekilde bilgi ve donanıma sahip olabilirsiniz. Bu derste anlatacağım e, web siteleri ve uygulamalar genellikle ve çoğunlukla İngilizce öğretmenleri tarafından kullanılan uygulamalar. Keza ben de bir İngilizce öğretmeni olarak kullanıyorum. Fakat çoğunluğunu biraz evirip diğer branşlarda uygulamak mümkün. Bu web sitelerinden ilkiyle başlamak gerekirse benim size ilk anlatacağım web sitesi Socrative. Socrative her şeyden evvel nasıl bir site? Biz bu Socrative'de ne yapıyoruz? Socrative bizim belirli quizler hazırlayıp, belirli sorular hazırlayıp onlara öğrencilere değişik formlarda ve değişik stillerde sunmamıza yarıyor. Bakın mesela biraz sonra nasıl bir quiz, nasıl bir sınav, test hazırlayacağımızı göreceğiz. Şu an karşımıza ilk çıkan, kayıt olduktan sonra çıkan ilk ekranda böyle bir ekran karşılayacak bizi. Quiz, Spe-, Space Race, Multiple Choice, True and False and Short Answer kısımları var. Biz biraz sonra quizler kısmından bir test hazırladığımızda istersek onları bir oyun şeklinde öğrencilere sunabiliriz. İstersek sabit, normal bir quiz şeklinde öğrencilere yöneltebiliriz. Dilersek çoktan seçmeli bir quiz ya da doğru yanlış veya yazılı bir cevap almak için short answer şeklinde düzenleyebiliriz. Peki biz bu siteye girdiğimizde soruları nasıl hazırlayacağız? Çıkan sayfada gördüğünüz sekmeler var. Launch, Quizzes, Rooms, Reports and Results. Quiz kısmına girdiğimizde burada bize zaten hali hazırda verilen bir tane örnek quizimiz var. World Fact Quiz diye. Buraya girdiğimizde dilersek burada verilen bazı örnek sorular var. What is the world's longest river gibisinden. Biz bunu kale, buradaki kaleme basarak düzenleyebiliriz. Sorumuzun içeriğini değiştirebiliriz. Veyahut şıklarımızı değiştirip kendi sorumuza uygun bir hale getirebiliriz. Ve tabii ki de buradan doğru şıkkı seçmemiz gerekiyor.
Dilersek şık sayısını azaltabilir, dilersek de şık sayısını istediğimiz kadar arttırabiliriz. Eğer arzu edersek soruları her birine ilişkin ekstra bir açıklama veya fotoğraf koyabilir ya da fotoğrafın e, sorunun geneline ilişkin bir resim koyabiliriz. Keza matematik branşı öğretmenleri bunu fotoğraf şeklinde koyup derslerine veya yapacakları quizlere yedirebilirler. Soruların sayılarını arttırıp azaltabiliriz veya true false şeklinde, doğru yanlış şeklinde düzeltip sorumuzu daha farklı bir forma bürüyebiliriz. Hem çoktan seçmeli hem doğru yanlış hem de klasik şeklinde düzenleyebiliriz. Ya da boşluk doldurma gibi. Biz quizimizi hazırlayıp kaydedip çıktıktan sonra tekrar geliyorum ana sekmeye. Burada bizim quizlerimiz sıralanacak. Ben dilersem örnek verilmiş quiz'i düzenleyebilirim. Arzu edersem Add Quiz denen turuncu sekmeye basarak yeni bir tane üretebilir veya daha önceden yapılmış bir Socrative quizini kendi dersime import edip kendi web siteme upload edebilirim. Sınavları yaptıktan sonra veya yapmak için belirli room'lar var. Belirli, tıpkı bizim e, Zoom'da kullandığımız gibi sınıflar oluşturabiliyoruz. Add room dediğimizde bizim ne yazık ki Socrative'in Pro hesabında bunları uygulamamız gerekiyor. Fakat bizim şu an hali hazırda bir tane sınıfımız var. Bu sınıf üzerinde çeşitli düzenlemeleri yapabilir veya öğrencileri sınıf içerisine e, sokabiliriz veya davet linklerini yollayabiliriz. Report kısmında henüz bir sınav yapmadığımız için öğrencilerin verdiği cevaplara, özellikle Socrative üzerinden yaptığınızda uygulamayı size detaylı bir değerlendirme formu çıkartıyor. Keza Result için de aynısı geçerli. Result'ta da mesela burada bir Space Race ile ilgili bir e, aktivite veya bir quiz yaptınız. Burada öğrencilerin isimleriyle birlikte ilerlemeyi veya sonuçları her türlü sekmeyi buradan görmeniz mümkün. Socrative ilk başta ilk kullanıcılar için her ne kadar biraz kafayı karıştıran ve Pro sürümü olmadıkça kısıtlı bir web sitesi gibi gözükse de basit quizler hazırlayabilmek için veya e, kısa türden veya tekrarlayıcı şekilde ufak sorular, quizler hazırlayabilmek için quizleri farklı şekillerde sorup aynı soru tiplerinin değişik şekillerde cevabını alabilmek için işinize yarayacağını düşündüğüm etkili bir web sitesi. Sizler de bu web sitesini e, gayet dolu dolu bütün e, ücretsiz sürümünün tamamından faydalanabilecek şekilde kullanabileceğinizi düşünüyorum.
Bir sonraki web sitesi tekrar benim quizleri hazırlayıp öğrencilere yönetebileceğim, Socrative'den daha çok öğretmenlerime hitap eden, birazcık daha çok kitlenin bildiği Quizlet web sitesi. Tabii bu web sitelerinin Socrative için de geçerli, Quizlet için de geçerli bir en başta bir kayıt olmak gerekiyor. Bu kayıtları arzu ederseniz Google veya Facebook hesaplarınızı eşleyerek yapabilirsiniz. Bazı web siteleri kabul etmezse sıfırdan bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Quizlet'e geldiğimizde ise Quizlet genelde e, görsele, e, bizim öğrencilerin gözüne, görsel algısına hitap eden testler veya etkinlikler oluşturmamıza yarayan bir web sitesi. E, Quizlet'i ben öğrenciliğimde sunumları yaparken de kullanıyordum. Keza şimdi onlara yakın bir örnek vereceğim. Onlardan örnek vereceğim. Quizlet'e girdiğimizde biz çeşitli kelime öğretimi, terim öğretimi veya matematikte sayıların, saatlerin öğretiminde gerçekten de Quizlet etkili bir web sitesi. Mesela benim önceden hazırladığım bir e, aktivite formunda ben arkalı önlü, doğrusu ve eş anlamlısı şekilde yaptığım bir flashcard yapabiliyorum. Bunları sırayla geçip eş anlamlısını bulacak şekilde değiştirdim. Ama başka ne yapabilirdim Quizlet'te? Ben bir İngilizceci olduğum için kelime eğitimine yönelik kullanabiliyorum Quizlet'i genellikle. Ben bu kartları yaptım. Peki öğrenciler bunu nasıl öğrenecek? İlgili linki öğrencilere attığımda keza buradan bize bir link veriyor. Bu linki kopyalayıp istersek Google Classroom kullanıyorsak orada, dilersek Microsoft Teams'te ki kullanıyorsak, Remind uygulamasında veya Zoom'da kullanacaksak linki kopyalayıp Zoom'da chat'e yapıştırabiliriz. Dilersek öğrencilerin mailine yollayabiliriz veya bu linki direkt kopyalayıp öğrencilere WhatsApp üzerinden veya değişik bir iletişim platformu üzerinden gönderebiliriz. Aktiviteyi öğrenciler nasıl çözebilir? Öğren kısmına geldiklerinde onlara da bu sayfa gelecek. Öğrenme moduna hoş geldiniz gibisinden bir yönerge veriyor. Anladım deyip başladığınızda biz de buradan doğrusunu, kelimenin hangisi doğru gibisinden devam ediyorsun, seçiyorsun, değiştiriyorsun ve gidiyor. Burada yandaki sekmede senin bilmen gereken soru sayısı, doğru bildiğin veya çok iyi bildiğin, çok hızlı cevap verdiğin soru sayısını görebiliyorsun. Senin bir sekmeye verdiğin cevap doğru yanlış olmasının yanında soruya verdiğin cevabın süresi de senin öğrenip öğrenememen konusunda sana bir skala vermiş oluyor. Ben hemen bir aşağı geldiğimde, bir geriye geldiğimde ben bunlardan hangilerini öğrenmişim konusunda bakın bana mesela şu an henüz çalışmadığım kelimeler çalışılmamış şeklinde bana liste olarak verilmiş. Ben bunları iyi bir şekilde öğrendikçe bu listedeki sayılar azalacak ve şunları öğrendiniz, bunları eksik öğrendiniz gibisinden bana bir istatistik sunacak.
Ben bunu başka nasıl öğrenebilirim? Yaz dersem eğer ne olacak? Dinle ve yaz dersem de bana kelimeyi söyleyecek ve ben duyduğum kelimeyi yazacağım. Kelimeyi duymak içinse
Submissive.
hoparlör tuşuna bastığımda bana kelimeyi veriyor ve duyduğum kelimeyi tekrar benim buraya yazmam gerekiyor. Doğru bildiğimde öğrenmiş olarak farz ediyor. Öğrenemediysem eğer ilerleyen süreçlerde bir daha soruyor. Eğer tekrar yapamadıysam bu sefer diyor ki senin bunu tekrar çalışman lazım. Bunlar gibi birçok yöntemde dinle yazdan ziyade sadece yazarak veya çoktan seçmeli bir test şeklinde yapabilirsiniz. Eşleştirde bir matching, eşleştirme aktivitesi olarak da kullanabilirsiniz. Gravity etkinliği var, yer çekimi etkinliği var. Burada da bir oyun şekline getirmişler ke-, çeşitli kelimeleri. Bunu da aynı şekilde oradan öğrenciler kendi ilgilerine göre faydalanabilirler. Bunu matematikçiler, tarihçiler veya sınıf öğretmenleri gibi birçok alanda kullanılır. Evet, genelde İngilizcecilerin biraz fazla kullandığı bir web sitesi fakat diğer branşları da rahat bir şekilde adapte edebilirsiniz kıymetli öğretmenlerim. Bir sonraki, e, M E B seminerinde bahsi geçen sitenin adı learning apps nokta org web sitesi. Bu birazcık her ne kadar kısıtlı bir web sitesi gibi gözükse de aslında gayet dolu dolu bir web sitesi. Burada çeşitli derslerin kategorileri var gördüğünüz üzere ve bizim buradan basamakları seçmemiz mümkün. Mesela okul öncesini yapmak istemiyorsun. Sen sadece lisedeysen skalayı liseye göre düzeltebiliyorsun. Keza ben sadece ilkokuldayım, okul öncesindeyim, ortaokuldayım dersen ona göre kıstaslarını daraltabilirsin. Örnek teşkil etmesi açısından bir tane ortaokul lise arası etkinliklerden seçelim ve diyelim ki mesela ne diyelim? Tarih dersini ele alalım. Tarih dersinde Osmanlı Devleti kuruluş dönemiyle ilgili veya hükümdarlar veya, e, tarihin önemli kişilikleri, Kurtuluş Savaşı yarışması gibi birçok etkinlik var. Biz Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi etkinliğini bakalım nasıl yapmışlar. Burada birazcık, e, interaktif bir etkinlik. Burada diyor ki bir yönerge vermiş. Çocuklar sizin için Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla ilgili bir oyun hazırlamış. Bu bir oyunmuş aslında gibisinden çeşitli yönergeler var. Yapmamız gerekenleri söylüyor. Mesela diyor ki işte hangisi Osman Bey içinse, e, Osman Bey'in yaptığı bir olaysa işaretleyin veya puzzle'ı seçin gibisinden. Üzerinde seçenekler var. Her etkinliğin üç aşağı beş yukarı uygulama tarzı aynı, arayüzü aynı. Mesela Osman Bey bunlardan hangi birini yapmış? Biz rastgele bir tane diyelim ki Germiyanoğullarından çeyiz olarak Kütahya ve Simav dolaylarını almış diyelim. Diyor ki bunu yapan kişi Osman Bey değil, lütfen tekrar dene.
Keza buradan çıkalım, başka bir uygulamaya bakalım. Mesela ne olsun? İngilizce var. İngilizce yapmayalım. Matematik yapalım mesela. Matematikte irrasyonel sayılar, e, trigonometri, karmaşık sayılar, asal mı değil mi? Veya onluk, yüzlük, binlik basamaklar, tam sayılarla işlemler gibi birçok etkinlik var. Bunlara girerek gerekli gerekse oyun şeklinde, bilgi yarışması şeklinde de modlar var. Etkinlikler ve aktiviteler var. Bunlardan faydalanıp dersinizi çeşitlendirebilirsiniz. Ben seminer öncesine kadar bildiğim bir uygulama değildi. Ama içinde işime yarayacak, kendi alanım için işime yarayacak bazı e, uygulamalar buldum. Mesela Classroom Rules'la ilgili, işlerle ilgili veya Daily Routines'le ilgili gayet etkili ve tatlı e, etkinlikler var. Mesela bizim buraya bu etkinlikte yazmamız bekleniyor. Bunların hangi etkinlikler olduğu gibisinden. Her ne kadar biraz e, kısıtlı gibi gözükse de aslında gayet dolu bir aktivite ve daha bununla bitmiyor. Siz dilerseniz bu Learning Apps web sitesine, learning apps nokta com'a buna benzer bir uygulama da oluşturabilirsiniz. Benzer bir etkinlik de oluşturabilirsiniz. Mesela bunu Tuğçe Hanım oluşturmuş. Gayet de güzel bir etkinlik. Ben sınıfımda da kullanmıştım. Gayet de tatlı, ilgi çekici bir etkinlik. yedinci sınıf için ünite sekiz. Hatta buradan dilediğiniz gibi üniteyi ve sınıf kademesini de rahat bir şekilde seçebilirsiniz. Learning App tavsiye ettiğim bir uygulamadır. Çoğu öğretmenim bilmiyor, farkındayım. Göz atmanızda fayda var. Kendinize uygun bir etkinlik bulacağından, bulacağınızdan şüphem yok kıymetli hocalarım. Bir diğer etkinliğim ise, bir diğer web sitem ise Flippity. Flippity direkt ana sayfasına geldiğimde herhangi bir üyelik istemeyen, biraz karmaşık gibi görünen ama gayet tatlı bir web sitesi. İşimize yarayacak bir web sitesi. Burada flash kartlar, ondan sonra nasıl söyleyelim, birçok et-, timeline etkileri, bingo oyunları gibisinden birçok etkinlik var. Bu birazcık daha İngilizce odaklı ve çok değiştirme olanağımız ne yazık ki yok. Kısaca anlatmak gerekirse burada çeşitli oyunlar var, çeşitli etkinlikler var. Demo dersek bunu bize Google Documents şeklinde gönderiyor ve daha rahat bir şekilde Zoom derslerimizde veya E B A derslerimizde uygulayabiliriz. Instructions dediğim zaman ise ben bu etkinliği nasıl yapacağım? Ben bu etkinliği öğrencilere nasıl göndereceğim? Ben bu oyunu öğrencilere nasıl oynatacağım? Bununla ilgili bana bir yönerge veriyor. Ben bu yönergeyi bilmek bilmiyorsam veya çeviremiyorsam web sitesini Türkçe'ye çevirip Türkçe olarak okuyabilirsiniz kıymetli öğretmenlerim. Hemen bir geri geldiğimde aynı kısma, peki ben bu oyunlara nasıl gireceğim diyorsunuz. Skip the, um, sheets dediğim zaman burada oyunların ismi var. Mesela bingo game yapalım. Mesela bunun ne olsun? Terimleri buradan değiştirebiliyoruz veya ülkeleri burada değiştirebiliyoruz. Burada mesela ülkelerle ilgili bir etkinlik seçmişim ben en son. Ee, bunu tabii kendi diline çevireyim hemen. Daha rahat bir şekilde olsun çevirisi. Hmm, hemen düzeltiyorum.
Şöyle yaptım ama İngilizceyi seçiyorum, çevir diyorum, kendi diline geliyor. Random name picker dediğim zaman mesela rastgele isim seçici diyorum ve burada bana bir çark veriyor. Mesela ben bunu çevirdiğim zaman gelen ülkenin hangisi olduğunu söyleyelim gibisinden. Farklı bir şey. Kanada şeklinde oral bir e, production alarak öğrencileri teyit edebilirsiniz. Burada da bunun keza farklı yöntemleri de mevcut. Hemen geriye geldiğimde ben bunu bir eşleştirme olarak yapmak istersem bir kart oyunu karşıma çıkıyor. Benim demek ki burada United Kingdom'ları eşleştirmem veya bir başka etkinlikte Germany ve German gibi Nationality and Country eşleştirmesi yapabiliyorum kıymetli öğretmenlerim. Flippity biraz arayüzü karmaşık ama bu da aradığınız zaman işinize yarayacak etkinliği bulabileceğiniz bir web sitesi. Bu da tavsiyelerim arasında kıymetli hocalarım. Bir sonraki web sitesine geçtiğimde bu bir Ar-Ge çalışması diyebilirim ben bu web siteye. Bu web sitesinde karşınızda bir robot var. Genelde alt kademelerde öğrenciler e, İngilizce derslerinde özellikle e, konuşmaya çekiniyorlar. Burada bir robot var. Mesela biz bunu e, öğrencilere kendi pratiklerini, yalnız başlarına pratik yapmaları için uygulatabiliriz. Mesela robota başladığın zaman diyorsun ki mesela robot sana bir soru yöneltiyor. Diyor ki sekiz soru göreceksin ve bunları cevap vermen lazım gibisinden bir seçenek veriyor. Robot bana bir soru soruyor.
What's your name?
Duymadık, şimdi tekrar soralım.
What's your name?
What's your name diye bir soru yöneltti. Ben start speaking dediğimde my name is Bora Güldal diyorum ve bir yirmi saniyelik bir bekleme süresi var burada. Ben buna eğer doğru cevap verdiysem robot beni bir sonraki soruya götürüyor ve bu şekilde bunu doğru cevaplar vererek gitmem lazım.
How do you spell your family name?
How do you spell your family name dediği zaman da ailenin ismini hecelemesini istiyor gibisinden sorular sıralı bir şekilde gidiyor ve ne kadar doğru söylediğimle ilgili bir istatistik sunuyor. Çok randımanlı çalışan bir uygulama, bir web sitesi değil henüz ne yazık ki. Hala daha geliştirme açısında zaten gördüğünüz üzere a research project diyor, bir araştırma projesi diyor. Çok randımanlı değil ama öğrenciler kendi pratiklerini, öz becerilerini konuşturmak için yönelttiğinizde kendi kendilerine soru cevap şeklinde belki e, utanç, utangaçlıklarını, konuşmaya olan uzaklıklarını bu web sitesi şekli sayesinde bir kademede olsa azaltabilirler kıymetli öğretmenlerim. Tıpkı Speak and Improve konuşmaya yaradığı gibi benzer bir web sitesi ise Write and Improve. Bu benim gerçekten çok kullandığım bir web sitesi. Özellikle dil sınıflarında inanılmaz derecede fazla kullanıyorum kıymetli öğretmenlerim. Burada çeşitli contextler var. Mesela Lost Property. Sen bir şeyini kaybetmişsin ve Dublin Lost Property'ye bir şey, bir mail, bir E-mail atman gerekiyor ve e-mailinde şunlar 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 olması gerekiyordur gibisinden çeşitli contextler var. Biz bu contextleri öğrencilere uygulayacağız ve öğrenciler bunları ilgili şekilde yapıp bize göndermeleri gerekiyor. Keza burada kayıt olarak bir profil oluşturarak bir sınıf açma durumum var. O sınıf içerisinde bir e, süreci görüp raporlama, istatistiklere erişme gibi bir e, durum söz konusu. Öğrencilerin kelime sıklığı, yazdığı kelime sıklıklarından atıyorum e, yanlış yazdıkları kelimeye kadar detaylı ve dolu dolu bir istatistik veriyor bana bu web sitesi. Keza bunların tabii ki de e, seviyeleri var. Beginner, Intermediate, Advanced and Business İngilizcesine göre ya da sadece ben eğlencesine çeşitli etkinlikler veya çeşitli ne diyelim alanlar, ilgi alanlarında yazdırmak istiyorum derseniz burada da bir sürü task, bir sürü içerik ve context var. Keza biliyorsunuz zaten e, yabancı dil sınavlarında artık çoğunlukla sıra dışı hikayeler, okuma metinleri yer alıyor. Bu Just for Fun kısmındakiler de üç aşağı beş yukarı sınavdakine yönelik benzer ilgi alanlarını karşılayan konular olabiliyor. Özellikle şu ana kadar dinlemiş olan İngilizce öğretmenlerimin hepsine Write and Improve web sitesini tavsiye ederim. Tabii ki de bir e, pro sürümü, bir lisanslı sürümünde daha çok erişiminiz var. Fakat ücretsiz kısmı da size bir hayli derecede yetiyor. Siz dilerseniz bu siteyi kullanmam bile diyorsanız buradan gerekli yönergeleri alıp öğrencinizden farklı bir platformda bunları isteyip değerlendirebilirsiniz kıymetli öğretmenlerim. Şimdiye kadarki web siteleri, seminerde geçen web siteleri ve benim gerçekten faydalı olduğunu düşündüğüm web siteleri. Gerçekten sizin göz atmanızda çok büyük fayda var. Ee, sıkıntı yaşadığınız durumlarda veya e, sizi zorlayan web sitelerinde yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Ve lütfen eğer buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı, daha çok içerik paylaşmama yardımcı olmama, e, yardımcı olmama yardım edin siz de bana bu şekilde kıymetli öğretmenlerim. Son web sitesi benim pek kullanmadığım aslında ama farklı ders alanlarında farklı zümrelerin kullanabileceği, farklı branşların faydalanabileceği bir web sitesi. Vocaroo sitesi. Vocaroo nokta com. Bu site sizin ses kaydınızı anlık olarak oluşturuyor kıymetli öğretmenlerim. Siz mesela bir e, ders özetini buradan çekip, yani bir sözlü bir ders özeti tekrarını burada ses kaydı olarak çekip öğrencilere yöneltebilirsiniz. Mesela bir örnek alırsak ki bu gerçekten de çok kolay kullanımı. Kırmızı butona bastığımız zaman direkt ses kaydımızı alıyor ve ben diyorum ki mesela Kıymetli öğretmenlerim, Uzaktan Öğretmen kanalını lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın deyip kapatıyor ve bana anında sesli kaydımı sunuyor. Şimdi direkt sesli kaydıma ulaşabiliyorum. Zaman direkt ses kaydımızı alıyor ve ben diyorum ki mesela, kıymetli öğretmenlerim, Uzaktan Öğretmen kanalını lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın gibisinden bir sonucu anlık olarak veriyor. Ben bunu dilersem bilgisayarıma kaydedebilirim ve öğrencilere yöneltebilirim. Arzu edersem linki direkt olarak öğrencilere Facebook, WhatsApp veya Twitter üzerinden veya e-mail üzerinden gönderebilirim. Keza beğenmediysem silip yenisini oluşturabilirim veya bir Q R kodu oluşturup bunu kaydedip öğrencilerden Q R kodu taramasını isteyebilirim kadar oldukça küçük, kompakt ama gerçekten de derin, rahat ve çok faydalı bir web sitesi, arayüz. Vocaroo'yu herkes çok kullanır mı bilmem. Fakat eğer sözlü bir tekrar yapmak isterseniz derslerinizde, keza dersteki ses kaydınızı da Vocaroo üzerinden yapıp sadece ses kaydı olarak öğrencilere gönderebilirsiniz kıymetli öğretmenlerim. Bugünkü videonun çok uzamaması açısından sadece kısıtlı dört, beş, altı toplam yedi tane web sitesinden bahsettik. Umarım işinize yaramıştır kıymetli öğretmenlerim. Bunlar benim en çok beğendiğim web sitelerindendi. Daha çeşitli birçok eğitim var. Ee, dediğim gibi her ay veya üç haftada bir güncellenen bir seminer listesi var mebbis üzerinde. Hizmet içi erişimden oraya bulabilirsiniz ve kaydınızı yapabilirsiniz. Ee, bu konuda evet, seminerler gayet faydalı ve güzel geçiyor ama erişilebilirlik kısası açısından bütün öğretmenlere erişemediğini gördüm ne yazık ki. Umarım e, bakanlığımız bu konuda e, ya daha etkili bir geniş kitleye ulaşma açısından bir durum sağlar. O durum sağlanana kadar ben size buradan kullanabileceğinizi düşündüğüm ve faydalı olduğunu düşündüğüm uyguları, uygulamaları paylaşmaya devam edeceğim. Umarım işinize yaramıştır. Eğer beğendiyseniz gerçekten kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, ayrıyetten bir web, bildiğiniz web sitesi veya fikriniz varsa yorum altında belirtmeyi unutmayın kıymetli öğretmenlerim. Hepinize öncelikle sağlıklı, sonrasında mutlu ve başarılı bir yıl, eğitim yılı dilerim. Umarım bu Covid illetinden de en kısa sürede kurtulur ve öğrencilerimize kavuşmanın mutluluğunu tekrar yaşarız. Hepinize selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.